Sevgili anneler, bebeğinizin yemek saatleri artık daha temiz ve düzenli. Mama sandalyesi altına kolayca takılabilen bu pratik aparat, bebeğiniz yemek yerken etrafa dağılabilecek yiyeceklerin önüne geçmek için tasarlandı. Bebeğinizin yemeklerini etrafa saçılmasını engeller, böylece temizlik süreniz kısalır. Sandalyenin altına hızlıca takılabilir ve kolayca çıkarılabilir. Uzun ömürlü ve dayanıklı malzemelerden üretilmiştir. Bebek dostudur. Yüzeyi kolay temizlenebilir, böylece hijyen standartlarınızı koruyabilirsiniz. MamaTut, yemek saatlerini daha keyifli ve düzenli hale getirmek isteyen her anne için mükemmel bir yardımcıdır. Bebeklerinizin masum yaramazlıklarına karşı pratik bir çözüm arıyorsanız bu ürün tam size göre. Annelere zaman, bebeklere özgürlük.